Merhaba arkadaşlar, e, PlayerStation T V olarak e, YouTube'da artık videolar yayınlayacağız. E, oldukça kalabalığız, yani her gün en azından bir video atmayı planlıyoruz. E, şimdi ben Scribblenauts oynayacağım. E, bir hesabım vardı fakat ben sıfırdan başlasam daha güzel olacak. Hemen girelim oyunumuza.
Our story begins with Grandpa Edgar and Grandma Julie.
Arkadaşlar size introları izletmeyeceğim. Çünkü videonun uzun olmasını istemiyorum.
You might not believe this, but Grandpa Edgar used to be the
<clears throat> Böyle bir yerde başlıyoruz. W A S D tuşlarıyla, pardon, A V D tuşlarıyla sağ ve sola gidiyoruz. Oyun iki boyutlu. İşte çiftçiyle konuş dedi. Sağ tıkladım üzerine. Sol tıkladım. The basic. Başlangıç, bakalım ne yapacağız. Domuzun ödül ka- kazanmasına e, domuz ödül kazanacak diyor. Dilim dolandı. Bir obje yaz dedi. Hemen yazalım bir obje. Domuzu temizle. Hemen neyle temizleriz? Water. Ha, tamam. Su değil, sabunla yapacakmışız. Bunun İngilizce, biraz İngilizce kelime bilginizin olması gerekiyor ama hani Translate'ten de açıp bakabilirsiniz benim yaptığım gibi. Tamam, attım yere. Çöpe de attım, hatırladım buraları. Domuza tıklayıp hmm. Ne yazalım buraya? Neydi bunun şeyi ya? Kanat mıydı? Yok. Boyutunu büyütecektik önce. Hı. Şimdi de e, domuzu işte güzel gözükmesi için büyüttük. Şimdi de kanat ekleyeceğiz. Kanat, wings, large wings yaz diyor. Large wings.
Büyülü çantaya at dedi. İşte diğer domuzlar. Bakalım kaçıncı olacağız. Artık uçuyor.
Blah, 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 blah.
Blah, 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 blah.
Blah, blah, blah. Hmm. Aha.
Şu an eleştirmenler seçiyorlar. bir, iki ve üçüncü açıklanacak. Üçüncü, evet, birinci olduk. Çok güzel. Ve yıldızı kaptık. İşte arkadaşlar oyunda bu yıldızları toplayarak ilerliyorsunuz. İnsanlara e, not defterini kullanarak yardım ediyorsunuz. Yani biraz İngilizce şart. Ufacık. Biraz olsa yetiyor. Bitkiyi büyütmeme yardım etme diyor. Böyle bir şey diyor. İşte bu üstteki yıldıza basarak hani kimlerden görev alacağımızı, hangi görevleri aldığımızı falan görüyoruz. Hemen e, su mu yapsak, ne koysak bana ya? Ya ne oldu lan? Görevi kabul ettiğine göre hiç sorun yok. Orayı anlamadım. Bu kadar İngilizcem yok. Ama anladığım kadarıyla resetle de bitki herkesi korkutmuş. İşte not defterini kullanarak e, birçok şey yaratabilirsin diyor. Bakalım bu kızda görevimiz var mıymış? Varmış. Benim kitim ağaçta kaldı diyor. Ona yardım et diyor. Üzgün kızmış ismi de. Hemen bir şey yapalım. Merdiven yapalım.
Alamıyoruz. Çok ilginç. Mama koysak yere. Ee, fast food mu ismi? <laughs> Evet, çok çok mantıklı bir şey yaptım. Köpek yaptım. Köpek onu kovaladı ve aşağı indi kedi. Sonra köpeği yok etti. You can now play Maxwell. Tamam. Bu arada karakterimizin ismi Maxwell. Şimdi bunu yaptım. Otobüs durağına git demişti. Gidelim. Gidelim. Bir yere seyahat yaptık. Capital City. Tamam, sıradan yardım edelim herkese. Mesela şimdi açalım şunu. Bunda bir görevimiz varmış. I want some, benim birinin eğlendirmesine ihtiyacım var. İşte istiyorum, işte ihtiyacım var diyor. Hemen palyaço neydi ya? Bunu hatırlamıyorum. Palyaço yapsak. Bir saniye. Pas geçelim. Şuraya girelim. İşte her kattan herkese yardım etmeye çalışacağız. Buna bir medicine verelim, ilaç verelim. Çünkü kafası falan sargılı adamın. Evet, bu tamam. Ayağa kalktı gördüğünüz gibi. Canavar gibi. Şunu da alalım elinden. Şimdi yukarı çıkalım. Bakalım. Tamam. Tamam. Tekrar komik olmamı yardım et diyor. Nasıl yani? Ne verebiliriz ki bunu? Heh, komik yaptım tekrar. Bu tamam. Yukarı çıkalım.
Bu bir şeyden kaçıyor ama. Kalbin bana saldırmasından durdur diyor. Hemen bir kendimize sword kılıç yapalım ve şunu bana versen. Pick up. Saldırma. Tamam. <laughs> Heart attack. Kalp krizi. I need new equipment for hospital. Arkadaşlar bunu ben çözemedim. Şey diyor, yeni eşyalara ihtiyacım var hastane için diyor ama buna gözlük veriyormuşuz. Daha önce oynadığımda buna gözlük vermiştim. Ve robotu tekrar söküp takmıştı. <laughs> Kral şövalye bu galiba, robot değil. Ayıcık verdi. Something painted with my team colors. Ha. Tamam, yapalım diyor. Benim rengimde diyor. Bir şey ekle diyor. Bir eşya ekle diyor. Mesela blue ne ekleyebiliriz? Blue car diyelim. Ha, çok güzelmiş. Tamam. Bu da bitti. İkisi de eğlendi. Yukarı çıkalım. Araba da altında kaldı. Bakalım bu ne diyormuş. Hmm, tamam. Size nasıl çevireceğimi bilmiyorum ama galiba bir şeyi nakletmeye ihtiyaç varmış. Buna bir kalp verelim. Evet. Gitti, gitme. Hayır. Düştük. Tekrar yukarı çıkalım hızlı hızlı. Tamam, yeter gülmeyin. Düşebiliriz. Herkes başladı. Bunda görev yok muydu? E, varmış, tamam. Hı hı hı. Ne yapmam gerektiğini unuttum. Bana yardım edebilir misin?
Leylek olduğuna göre... Aa, buna bir bebek verelim. Evet, bebek verelim buna bir. İnşallah olur. Oldu. <laughs> Leylek götürüyor. <laughs> Gitme. Bilerek atladım bu sefer. Dışarı, dışarı çıkmam lazım. Tamam, buna da yardım etmedik galiba. Üzerinde mavi yıldız var. Help the patients. Hmm. Hastalara yardım et diyor. Hastanenin içinde. Neyse, buna geçmeyeyim arkadaşlar. Ee, video fazla uzun olmasın. İkinci bölümde de bu arkadaşa, bu şahsa yardım ederiz. PlayerStation T V'den e, hepinize hoşça kalın.